Herkese merhabalar dostlar. Öncelikle Çek Cumhuriyeti'nin Brno kentinden Türkiye'ye selamlar olsun. WandaVision'ın beşinci bölümü de geride kaldı. Artık gizem ve sırların ortadan kalkıp aksiyon ve sürprizlerin ön plana çıkmaya başladığı bir doğrultuya girdi öykümüz. Bu videonun ilk bölümünde beşinci bölüme ilişkin bir değerlendirme yaparken, ikinci kısımda ise altıncı bölüme ilişkin teorilerimizi konuşacağız. O zaman hadi incelememiz başlasın.
We have everything under control.
beşinci bölüm aksiyon dozunun arttığı, Wanda'nın karakter gelişimi konusunda aşama kaydettiği, Vision'ın ise içinde yaşadığı bu sahteliğin iyice farkına varmaya başladığı bir hikaye sundu bizlere. Bir yandan da bin dokuz yüz yetmişli yıllardan bin dokuz yüz seksenlere doğru yavaşça bir geçiş yaptık bölüm içerisinde. İlk bölümden beri harika olan sinematografi, doğru renk seçimleri ve başarılı kamera açılarıyla hem o yılların atmosferini bize hissettirirken hem de alttan alta verilen sahtelik duygusu dolayısıyla bizi rahatsız etmeye devam etti. Vision'ı geçen hafta aynı Spider-Man Far From Home filminde Mysterio'nun örümcek adama gösterdiği zombi Iron Man sahnesinde olduğu gibi hareket eden bir ceset olarak görmüştük. Thanos kendisini katlettikten sonra beş yıl sonra ölümden geri gelen Wanda bir şekilde bu cesedi öykümüzün sahte gerçekliğine taşımış gibi. Bunu nasıl yapmış olursa olsun geçen haftaki videomuzun teori kısmında da değindiğimiz gibi karanlık ve şeytani bir güçten yardım aldığı ya da en azından onunla bir anlaşmaya gittiği kesin gibi. Dizimizin finalinde Vision'ı aynı bin dokuz yüz elli beş tarihli Japonya yapımı İkinci Dünya Savaşı'nın ve ülkesine atılan atom bombalarının travmasını atlatmaya çalışan bir kadının konu edildiği Ukigumo, Uçuşan Bulutlar filminde bu sözü edilen karakterin de söylediği şu cümleleri tekrarlarken ya da benzer bir konuşma yaparken görebiliriz. Ben sadece bir anıdan ibaretim. Hem de hızlıca solan bir anı ve sonrasında da unutulan ve yitip giden. Şunu da yeniden belirtmek gerekiyor ki deneysel yapımımız Elizabeth Olsen'ın ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu hem seyirci hem de eleştirmenlere kanıtlayabilmesi açısından tam anlamıyla bir gösteri alanı. Kendisinin ülkemizde sanat filmi olarak tanımlanan kategoriye girebilecek ilginç işleri olmuştu geçmişte. Ama bu kadar popüler, süper kahraman filmi kategorisine giren ve herkesin gözlerinin üstünde olduğu bir yapımda bunu başarabilmesi gerçekten de takdire şayan. İkiz bebeklerimizin de süper güç sahip olduğu, Wanda'nın güçlerinin kendileri üzerinde işlememesi üzerinden belirginleşti. Vision'ın senaryo dışına çıkıp Agnes'ın bebeklere bakıcılık yapmasını istemediği anda, Agnes'ın korkuya kapılıp Wanda'ya bu sahneyi yeniden mi çekelim tarzında sorular sorması bölümümüzün ilk anomalisiydi.
Fakat Agnes müdahale ettiği anda birdenbire ikiz bebeklerden Tommy ve Billy isimli beş yaşlarındaki çocuklara dönüşmeleri, akıllara şeytan Mephisto ve Agnes'ın bu ikizlere ilişkin bir planı olduğu ve bir an önce büyümelerini istedikleri fikrini getiriyor. Buraya videomuzun ikinci kısmındaki teoriler bölümünde yeniden geleceğiz. Gözüken o ki bu gerçekliğe giren herkes Wanda'nın kederli ve kafası karışık duygu ve düşüncelerini paylaşmak zorunda kalıyor. Ve Vision'ın cesedini SWORD merkezlerinin birinden çaldıktan sonra Wanda'nın Vision'ı akıl taşı olmadan nasıl geri getirdiği de tartışıldı bu bölümde. Ayrıca Thanos'u kendi başına yenebilecek kadar güçlü olduğundan da bahsedilmesi oldukça iyi bir ayrıntıydı. Bu arada SWORD ekibinin başında görev alan Hayward karakterinin Wanda'ya ve hatta Avengers'a kolaylıkla terörist diyebildiğini de gördük. Gözüken o ki kendisini desteklemeyen veya kendi ideolojisini paylaşmayan insanları kolaylıkla terörist olarak damgalamak sadece günümüz politikacılarına özgü bir durum değilmiş. Wanda hızla bir süper kötüye doğru evrilmekte ve bunu gerçekliğin dışına çıkarak SWORD ajanlarını neredeyse ölüme varacak şekilde tehdit etmesiyle gördük. Wanda eğer senaristler tarafından bir kötüye dönüştürülmek isteniyorsa, ben kişisel olarak Endgame'den ölümden döndükten sonra yaşadığı süreci gösteren bir sahneler dizisi izlemek istiyorum. Çünkü Avengers üyesi olan bir karakterin bir süper kötüye dönüşünde hayatındaki önemli insanları kaybetmiş olmasının sonrasındaki travmatik süreci görmek çok önemli. Elizabeth Olsen'ın oynadığı iki bin on sekiz yapımı dizi Sorry for Your Loss'ta bir kadının kocasının ölümü ardından geçirdiği duygusal süreç inceleniyordu. Tam şu anda sözünü ettiğim gibi bu dizinin konusuyla WandaVision'da Wanda'nın başından geçen olaylar arasındaki paralelliği açıklamama gerek yok sanırım. Ve aynı bu dizinin konusuna benzer beş dakikalık da olsa bir sahne izlemek gerçek sinema izleyicisi ve eleştirmenleri için oldukça anlamlı olacaktır. Wanda'nın Captain America Civil War'da yanlışlıkla yarattığı patlama ve insanların ölüşüne gönderme yapan Lagos markası da bölümün güzel yanlarından birisi olarak karşımıza çıktı. Ve bölümün en sonunda videomuzun altıncı bölüm teoriler kısmına da yön veren karakter Pietro, yani X-Men'deki adıyla Quicksilver ortaya çıktı. Ama bu kişi gerçekten de Quicksilver mı? Yoksa başka birisi mi? Şimdi bu harika beşinci bölümün incelemesinden sonra gelelim altıncı bölüm teorilerimize. Hazır mısınız? O zaman başlıyoruz. X-Men'de Quicksilver'ı oynayan Evan Peters'ı altıncı bölümde göreceğimiz internete sızan görüntü dolayısıyla artık kesinleşti.
Bu da akla ilk olarak tabii ki kendisinin X-Men'deki rolünü tekrarlayıp tekrarlamayacağı sorusunu getiriyor. Burada şöyle bir şeyin gerçekleşebileceğini düşünebiliriz. Wanda bu gerçeklikten bir diğerine kaçmak isterken yanlışlıkla X-Men evrenine portal açıyor ya da gerçekliği büküyor ve Quicksilver Marvel sinematik evrenimize dahil oluyor. House of M çizgi romanının finalinde Wanda'nın çıldırarak mutantların tamamına yakınını gerçeklikten sildiğini biliyoruz. Burada da bunun tam tersi gerçekleşebilir ve Quicksilver'la başlayarak X-Men evrenimize dahil olabilir. Bu çok mu uçuk geldi? O zaman geçelim ikinci teorimize. Bu kişi aslında Quicksilver görüntüsündeki Mephisto, yani şeytanın ta kendisi ve bir şekilde Wanda'nın aklıyla oynuyor. Mephisto'nun ilk bölümden beri aslında Wanda'nın etrafında dolaştığını düşünüyorduk. Bunun en belirgin örneklerinden birisi birdenbire beliren ve tüm bu gerçeklik üzerinde kontrol sahibiymiş gibi gözüken Wanda'nın dahi yok edemediği şu leylek, yani teorimize göre Mephisto'ydu. Yine bir önceki videomda da belirttiğim gibi bir ölüyü, yani Vision'ı hayata geri getirebilmek adına Wanda'nın şeytanla bir anlaşmaya varmış ve bu anlaşmanın da bir cadı olan Agatha Harkness aracılığıyla gerçekleşmiş olması gayet mümkün. Bu gerçeklikte geçmişten günümüze bir sitcomlar dizisi izlememizin nedeni de binlerce yaşında olan Agatha Harkness'ın tüm bu farklı tarihi dönemleri bilmesi ve bunlar içerisinde yaşamak istiyor oluşu olabilir. Bu da mı fazla fantastik geldi? O zaman en gerçekçi teorimize gelelim. Elimizde üçüncü ve son bir seçenek daha var. İlk bölümden beri zamanın bu gerçeklikte ne kadar hızlı aktığını biliyoruz. Her bölümde adeta on yıl atlıyoruz ve Wanda bir bölüm içinde hamile kalıp hemen ikiz bebeklerini doğurdu. İşte bu ikizlerden birisi birdenbire büyüyüp çizgi romanlardan tanıdığımız Tommy isimli şu karaktere dönüşebilir. Evan Peters gerçek hayatta her ne kadar otuz dört yaşına basmış olsa da kendisi bebek yüzlü bir aktör ve altıncı bölümde Wanda'nın genç çocuklarından birisini oynayabilir. Tabii ki Tommy de süper güçleri olan bir karakter ve bu tarz bir ismin de sinema evrenimize dahil olmasıyla Marvel Young Avengers isimli genç süper kahraman grubunun da temellerini döşeyebilir bu şekilde. Şu anda üçüncü teorimizin gerçekleşmesi çok olası gözükse de gönlümüz X-Men'in evrene dahil olmasını istediği için aslında birinci teoriden yana. Bakalım gelecek hafta bizi ne tür sürprizler bekliyor olacak. Evet, WandaVision beşinci bölüme ilişkin inceleme ve teorilerimiz şimdilik bu kadar dostlar. Kanala abone olarak destek verebilir, yeni videolardan haberdar olmak için ise çan tuşuna basabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.